Selamlar. Bugün sizi Tayland'a geldiğimizden beri en sık ziyarete gittiğimiz ve çok sevdiğimiz bir yere götürüyorum. Oraya giderken yol üzerinde karşılaştığımız 2-3 tane de ücretsiz gezilecek doğayla iç içe yer var. Buraları da size göstereceğim. Şimdi yola çıkıyoruz. Burası ilk durağımız. Hin Yai ve Hin Tai, Büyük Anne ve Büyük Baba kayaları. Adada turistlerin en uğrak yerlerinden birisi. Kayalara gitmek için böyle yöresel ürünler satan bir yoldan geçmeniz gerekiyor. Şekilleri nedeniyle Tay dilinde dede ve nine kayaları olarak biliniyor. Kayalar insan üreme organlarını andıran doğal şekillere sahip. Bu yüzden yerel bir efsaneye göre yaşlı bir çift oğullarına eş bulmak için denize açılır ve fırtınadan hayatını kaybederler. Bedenlerinin bu kayalara dönüştüğüne inanılır. Bu efsaneden dolayı bazı yerlilerin buranın evlilik, bereket ya da çocuk gibi dileklerini gerçekleştirmek için uğradıkları söyleniyor. Yakınlarımızda şelalenin olduğu bir noktaya geldik şimdi. Şelaleye birazdan geçeceğiz. Normalde bu bulunduğum alanda maymunlar oluyor aslında. Görebilirsem diye geldim ama şu anda hiçbirisi yok. Bakıyorum ama bu alanı da göstereyim. Şelaleye inen yol bu şekilde. Filizlenmiş kokonatı da bu şelalenin yakınlarında bulmuştum. Hala bir sürü var etrafta. Burası kamerada göründüğünden çok daha görkemli. Keşke kamerada gözlerimizle gördüğümüz gibi çekebilse. Belki şelalenin sesi geliyordur yine. Çok yağış alan bir bölge olduğu için şelaleler gerçekten çok fazla. Ve hepsi de birbirinden güzel. Bizim bile daha gezemediğimiz bir sürü yer var. Bazı orman çiçeklerini de göstermek istiyorum. Bunların isimlerini bilmiyorum ama göze hitap eden bazı ilginç bulduklarımı göstereceğim. Her yerde meyve ağaçları var bu arada. Bu muz ağacı. Bunlar aralarda yine muz ağaçları var. Bu çiçekleri gerçekten çok seviyorum. Bizim evin bahçesinde de var aynısından girişinde. Burada da bir papaya ağacı var. Meyveleri de var. Görünüyor mu şu anda bilemiyorum ama yine muz ağacı. Alabildiğine her yer muz ağacı. Ve şelale göründü. Şu yukarıda da durian ağaçları var. Bir sürü durian meyvesi. Buraya düşmüş, yuvarlanmış. Bu arada durian çok seviyoruz biz. Burası da çıkış yolu. Tekrar dönüyoruz. Şelaleler genelde böyle rampalı oluyor. Çıktık. Hemen karşısında da bir izleme alanı var. Viewpoint. Orayı göstereceğim. Burası herhangi bir işletmeye ait değil ve giriş ücreti yok. Ama manzara gerçekten inanılmaz. Bazen en güzel manzaralar biletli, kalabalık yerler değil, sadece yol üstünde keşfettiğin böyle noktalar oluyor.
Ücretsiz olmasına rağmen her geldiğimizde burası bomboş oluyor. Hem denizi hem de ormanı aynı karede görmek gerçekten çok güzel. Ücretli olan seyir alanları dolup taşarken buranın ziyaretçisinin çok az olması tuhaf geliyor. Bir bedel ödemeden güzel bir şeyle karşılaşmayacağımıza alışmışız. Sanırım bu yüzden. Şimdi biraz burada oturup dinleneceğiz. Daha sonra yola devam edeceğiz. Gideceğimiz göl de buraya çok yakın. En sevdiğimiz yere geldik. Burası bir aileye ait durian bahçesi. Binlerce dönüm araziye sahip. Durian'ı biz ilk kez bu bahçede tattık. Bu bahçede yetişen muz, ejder meyvesi, durian ne varsa ikram ediyorlar gelen misafirlere. Çok güler yüzlü, çok tatlı bir aile. Taycamızı da burada pratik ediyorduk ilk öğrenmeye başladığımız zamanlarda. Oldukça büyük bir alan. 5-6 tane de köpek var burada. Bir sürü at var. At çiftliği de var aynı zamanda. Yeni doğmuş atlar vardı. Onları da ziyarete geliyoruz. Büyümelerine şahit oluyoruz. Ön yargılı olduğumuz ne varsa veya korkularımız gelip bu bahçede yendik. İlk kez bir ata burada dokundum. Çok muhteşem bir his. Bugün yine ziyaret edeceğiz atları da. Böyle çeşitli oturma alanları yapmışlar. Ağaç gölgeliklerini kullanarak. İnanılmaz bir serinlik var burada. Böyle ağaçların kendi doğal yapısı yine muhteşem. Oturma alanlarında en sevdiğim ayrıntılar kayaların şekli. Özellikle bunu çok seviyorum. Oturması çok rahat. Balıklar var. Balıkları da besleyebiliyoruz gelip burada. Bu kadar güzel, bu kadar huzurlu bir yerin ziyarete açık olması bizim için büyük bir şans. Evimize yaklaşık bir saat uzaklıkta ama mesafe hiç önemli değil. Gelmek istediğimiz her an geliyoruz buraya. Çünkü sessiz, sakin, istediğimiz her şeyi burada yapabiliyoruz. Videolarda ilham aldığım, belki de metinlerini yazdığım çoğu şey burada çıkıyor aslında. Çünkü burada telefonsuz, internetsiz otururken aklıma çok güzel şeyler geliyor. Hayallerimizi burada kurabiliyoruz. Yani yapmak istediğimiz her şeye çok müsait bir alan burası. İlham alabileceğimiz her şey burada var. En güzel yanı da sessizlik. Sadece kuş sesleri, doğa sesleri. Başka sesler olsa bile rahatsız etmiyor zaten. Çünkü kimse kimseyle ilgilenmiyor. Herkes buraya huzur bulmaya geliyor. Ben burada çalışmayı da dinlenmeyi de çok seviyorum. Sizin için içerik üretmek istediğim zamanlarda da ne üretsem, ne yapsam, ne çeksem diye düşünmüyorum aslında. Hayatım nasılsa, ne yapıyorsam zaten onları çekiyorum. Yani hayatımız genelde bu şekilde gidiyor.
Sessiz, sakin, huzurlu yerleri çok seviyoruz. Burası da o yerlerden birisi. İlham aldığımız, hayal kurduğumuz, çalıştığımız ve sakinlik aradığımız bir alan. Evimize yaklaşık bir saatlik bir uzaklıkta ama hiç önemli değil. Gelmek istediğimiz an gelebiliyoruz. Böyle bir yer varken değerlendirmemek hiç olmaz bence. Doğada yapılabilecek aktivitelerin çoğunu güvenli bir şekilde burada yapabiliyoruz. Doğa yürüyüşü, kano, balık tutma, balık besleme, at binme, köpekleri besleme. Keyif aldığımız ne varsa burada var aslında. Söylemek istediklerim bu kadar. Ne yapıyorsak, hayatımız nasılsa onları paylaşmaya çalışıyorum. Özellikle video çekmek için gelmiyorum buraya. Gelmişken çekiyorum. Sizler de benim bu heyecanıma, mutluluğuma ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Çok mutluyum sizinle bu yolu yürüdüğüm için. Bana destek olmak için videomu beğenip yorumlarınızı da belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.